İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle Hz. Muhammed konusuna devam edeceğiz. Öncelikle geçen hafta dersimizde Hz. Muhammed'in aile ve aile içi eğitim ve dayanışma bakımından örnek davranışlarında kalmıştık. Şimdi onu genel bir tekrar edeceğiz ve konumuza devam edeceğiz. Tabii ki Peygamberimizin hedeflerinden biri de eğitim ve birbirine bağlı bir toplum oluşturmaktı. Yani en önemli şey eğitimli bireyler oluşturmaktı. Böyle bir toplum oluşturmanın ilk basamağı ise eğitimli insan yetiştirmekti. Ancak o toplum cahiliye toplumu olduğu için, yani insanların kötü yola sapmış, Allah inancının olmadığı ve sürekli aklı kötü çalışan insanlar olduğu için bu bireyleri de yetiştirmek, eğitim sahibi yapmak biraz onun için zordu. Bu sebeple de Hz. Muhammed aile bireylerinin eğitimine büyük önem vermiştir. O, kız ve erkek ayrımı yapmadan tüm çocukların iyi eğitim almaları için elinden geleni de yapmıştır. Hatta denilebilir ki Peygamberimizin evi aynı zamanda bir okul gibiydi. Peygamberimiz evinde bir taraftan insanlara anlatırken diğer taraftan da eşiyle birlikte kadın ve çocuklara yönelik eğitim faaliyetlerinde de bulunuyordu. Yani toplumun eğitim düzeyini yükseltebilmek için elinden geleni yapıyordu. Erkeklerin yanı sıra kadınlar da gelip bazen Hz. Muhammed'e bazen de onun eşine çeşitli soru soruyorlardı. Çünkü o dönemde Hz. Muhammed ve eşi gayet bilgili kimselerdi. Onların bu sorularına verilen cevaplar diğer insanlara ulaştırılarak her tarafa da yayılıyordu. Hz. Muhammed ve ailesi kadınların eğitimiyle özel olarak ilgilenmiş ve onların toplum içinde hak ettiği değerleri elde etmeleri için gayret sarf etmişlerdir. Bundan dolayı Peygamberimizin evi kadınların sık sık uğradığı ve sorunlarına çözüm aradığı en önemli mekanlardan da biri olmuştur diyebiliriz. Hz. Muhammed aile içi dayanışmaya verdiği önem bakımından örnek alacağımız bir modeldi. Yani aile içinde yaptığı eğitimler, birbirlerine karşı saygılı, merhametli oluşu aslında bizim için en önemli modellerden, en önemli örneklerden biriydi. Çünkü onun aile bireyleri birbirleriyle iyi geçinirlerdi ve işlerini istişare, yani birbirleriyle tartışırlar ve yani tartışırlar dediğimiz burada kötü bir şey değil. Hani birbirlerine akıl verirlerdi ve her zaman birbirleriyle de dayanışma içinde olurlardı.
Örneğin Hira mağarasında kendine vahiy geldiği zaman endişelenerek evine gelmişti. Başından geçenleri eşi Hatice ile paylaşmıştı ve Hazreti Hatice de kendisine her zaman destek olmuş ve onu sakinleştirmişti. Çünkü önce Peygamberimiz bunu anlattığında ona inanmıştı, ona güvenmişti ve Hazreti Hatice de her zaman Peygamberimize destek olmuştu. Hazreti Muhammed ve ailesi çoğu zaman birlikte vakit geçirirlerdi. Bazen birbirleriyle şakalaşırlar, bazen eğlenirler ve bazen de birlikte çalışırlardı. Bu birliktelikte aile içi dayanışmayı her zaman artırırdı. Sevinç ve üzüntüleri de birlikte yaşarlardı. Hz. Muhammed'in israf ve gösterişten kaçınma bakımından örnek davranışlarına geçmeden önce ne dedik? Birbirleriyle Peygamberimiz her zaman aile içinde birbirleriyle dayanışma, sevgi, merhamet, birbirleriyle akıl alışverişi şeklinde bir hayat geçirmiştir. Ve biz de onlara örnek olarak kendi ailemizin içinde de yine birbirlerimize fikrini sorarak, birbirlerimize akıl alışverişleri yaparak, birbirimize dayanışarak ve birbirimize inanarak ve güvenerek devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii ki birbirimizin sevinç ve üzüntülerini de birlikte yaşamamız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi israf dediğimiz şey bir şeyin boşa gitmesi, boşa harcanması demek. Ve bu yüzden şu zamanda da çok fazla israf yapıldığı için aslında biraz bunu azaltmamız gerekiyor. Yani ihtiyacımız olmayan hiçbir şeyi almamamız gerekiyor. Ne kadar yiyeceksek o kadar yemek yapmamız gerekiyor. Hz. Muhammed ve ailesi de gayet sade bir hayat sürerek israf ve gösterişten her zaman uzak durmuşlardır. İsraf her şeyin gereksiz yere harcanması olduğu için Allah tarafından da yasaklanmıştır. Yani ne dedik? Eğer ihtiyacımız yoksa hiçbir şeyi almayacağız ve ne kadar yemek istiyoruz o kadar alacağız. Yani çöpe gitmeyecek. Ne kadar ekmek yiyeceksek o kadarını alacağız ve çöpe kesinlikle atmayacağız. Ve dediğimiz gibi son yıllarda israf gittikçe de artmakta. Yüce Allah da yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez diye buyurarak her şeyde ölçülü olmamızı istemektedir. Yani her şeyi ölçülü bir şekilde yapmamızı emretmiştir. Yani tabii ki yiyeceğiz, içeceğiz ama kesinlikle çöpe atmayacağız. Bundan dolayı da Peygamberimiz ve ailesi mütevazı bir hayat yaşamak suretiyle bizlere de örnek olmuştur. Örneğin Hz. Muhammed Hz. Hatice ile evlendikten sonra ticaret yaparak varlıklı bir hale gelmiş olmasına rağmen evde ihtiyaç duymadıkları eşyaları satın almazdı. Yani işimize yaramayacak hiçbir şeyi almayacağız. Peygamberimiz de aynı bu şekilde yapmıştır.
Yeme ve içme konusunda israftan sakınır ve gereğinden fazla da yemek yenilmemesine gayret gösterirdi. Hem fazla yemek yenilmesi hem vücudumuz açısından hem de israf bakımından iyi bir şey değil. Aynı şekilde Peygamberimiz kızı Hazreti Fatıma'nın düğününü sade bir şekilde yaparak lüks ve israftan da kaçınmıştır diyebiliriz. Zaten arkadaşlar en önemli şey şu günümüzde de israf. Yani kesinlikle ihtiyacımız olmayan hiçbir şeyi fazla almayacağız, fazla tüketmeyeceğiz ve hiçbir şeyi çöpe atmamaya dikkat edeceğiz ve çünkü çok fazla aç insan var şu hayatta ve onları düşünerek, empati kurarak kendi ihtiyacımız kadar her şeyi alıp ve yiyeceğiz. Bugünlük konumuz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.